Hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Darth Vader ve Darth Maul'un kapışmasını anlatacağım. Hadi başlayalım. Bu videoda anlatacağım hikaye Star Wars Tales adlı çizgi roman serisinin 9. sayısında geçmektedir. Bu çizgi roman kanon değil Legends olarak geçmektedir. Her ne kadar birazdan anlatacaklarım Legends olarak geçse de aslında bu ikilinin kapışmasını Star Wars Rebels'te görecektik. Dave Filoni yaptığı bir röportajda ikinci sezonun son bölümünde Darth Vader Ahsoka ile karşılaşmadan önce Vader ile Maul savaşacaktı ve kapışmanın sonunda Darth Vader Darth Maul'u öldürecekti. Ama o bölüm çok doluydu ve bunun fazla olacağına karar verdik dedi ve ardından ekledi. Vader ve Maul arasında yeterince duygusal bir malzeme yoktu. Duygusal drama Vader ile Ahsoka arasındaydı. Bundan dolayı Maul'un yaşamasına izin verdik dedi. Bence iyi ki böyle bir karar vermişler. Bu sayede biz de Darth Maul ve Obi-Wan'ın karşılaşmasını izleyebildik. Eğer Maul ölseydi bu kapışmayı izleyemeyecektik. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Vader ile Maul'u Rebels'te kapışırken görmek ister miydiniz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi çizgi romana geri dönelim. Yavin Savaşı'ndan çok kısa bir süre önce çalınan Death Star planlarını ve asileri arayan Vader, Kalakara 6 gezegenine geldi. Orada tanıdık birini hisseden Vader yanına iki Stormtrooper'ı aldı ve bir kaleye doğru gitti. Geriye kalan Stormtrooper'lara da dağılıp burayı araştırmalarını söyledi. Geride asileri arayan Stormtrooper'lar bir kırmızı ışın kılıcıyla saldırıya uğradı. Gelen Darth Maul'du. Maul gerideki Stormtrooper'ların hepsini avladı. Bu esnada Vader ve iki Stormtrooper kalenin içine doğru girdi. Kalede ilerlerken Stormtrooper'lar boğuluyordu. Vader'a lütfen diyerek yalvardılar. Fakat onları Vader değil bir başkası boğuyordu. Vader kimsin? Göster kendini diyerek ışın kılıcını açtı. Ardından gizemli bir şekilde 3 kişi yani Prophets of the Dark Side Vader'a doğru geldi. İçlerinden birisi ışın kılıcını sallamaya gerek yok. Buraya biz seni getirdik. Sana zarar vermeyeceğiz dedi. Vader siz kimsiniz deyince biz de senin gibiyiz. Karanlık tarafın taraftarlarıyız dediler. Vader, asiler ve çalınan planların burada olmadığını ve onlar tarafından bir oyuna geldiğini anladı. Bir zamanlar Anakin Skywalker olduğun için seni ustaya layık olmayan bir çırak olarak görüyoruz dediler. Vader, Anakin Skywalker artık yok diye cevap verdi. Ardından imparatora hizmet için uygun değilsin dediler. Bunun ardından Vader onlara saldıracakken Maul ışın kılıcıyla Vader'ı durdurdu. İkili arasında dövüş başlamıştı. İçlerinden birisi henüz zamanı değil, yeter diyerek ikisini ayırdı. Vader, Maul'un yıllar önce öldüğünü belirterek bunun Maul olmadığını söyledi. Ölen kişinin tekrar yaşayabileceği yollar var dediler, ardından eklediler. Kusurlu birine tahammül etmek yerine usta için uygun bir çırağı diriltmeyi kendimize görev edindik dediler. Amaçları Maul tarafından Vader'ı öldürüp Maul'u imparatorun çırağı yapmaktı. Bu meydan okumayı kabul etmediğin sürece Darth Maul'un senden daha iyi olup olmadığından asla emin olamazsın diyerek Vader'ı kışkırttılar. Onunla yüzleşecek misin diye sorduklarında Vader onu öldüreceğim dedi ve ikili arasında mücadele tekrardan başladı. Vader Maul'la dövüşürken Maul'un sahte olduğunu iddia etti. Maul ise hayır sen sahtesin Jedi diye cevap verdi. Ardından Maul hala karanlıkta yalnız bir ışık olduğunu görebiliyorum. Söndürmeyi reddediyorsun dedi ve ardından ekledi. Benim karanlığım, nefretim hiç bitmez dedi. Vader cevap olarak karanlık tarafı bildiğini mi sanıyorsun? İşte karanlık tarafın yapabilecekleri diyerek ölen Stormtrooper'ın silahını Maul'a doğru ateşledi. Maul, senin oyuncak askerlerin savaşı kazanman için yardım edemeyecek diyerek cesetleri güç ile itti. Vader bir sahtekarı öldürmek için yardıma ihtiyacım yok dedi. Maul üzerlerinde bulunduğu köprünün ipini kesti. Köprü yıkılırken Vader ipten tutundu ve karaya doğru zıpladı. İkili arasındaki ölümüne mücadele devam ediyordu. Vader bu savaşta çok hasar aldı. Maul, Vader'ı kışkırtarak ona doğru gelmesini ve bunu bitireceklerini söyledi. Vader da bunu bitireceğiz diyerek Maul'a doğru zıpladı. Maul, Palpatine'e nasıl uygun bir hizmetçi olabilirsin diye sordu ve insandan çok makine olduğunu söyledi. Daha sonra Maul, ben Obi-Wan'ın ustasını öldürdüm dedi. Vader da ve Obi-Wan da seni öldürdü diye cevap verdi. Ardından Vader, Maul'un kılıcını ortadan ikiye kesti. Maul iki ışın kılıcını açtı ve Vader'a doğru saldırmaya devam etti. Darth Maul, Vader'a ağır bir darbe indirdi. Çok hasar alan Vader yere doğru çöktü. Daha sonra Maul, şimdi ustanın Sith'e layık bir çırağı olacak dedi. Maul Vader'ı öldürmeye hazırlanıyordu. Tam son darbeyi indirecekken Vader güç ile ışın kılıcını aldı ve Maul'u öldürdü. Ardından Maul'un cansız bedeni uçurumdan düşerek lava doğru düştü. Prophets of the Dark Side olanlara inanamadı. Bu nasıl olabilir? Biz çok emindik dediler. Vader cevap olarak size söyledim. Bu kıyameti kendinize getirdiniz dedi. Vader onlara tam saldıracakken oradaki herkes bir yıldırım tarafından saldırıya uğradı. Gelen Palpatine'di. Palpatine Vader'a hayatta kaldığını görüyorum. Güzel dedi. Vader ustasını görünce şaşırdı. Nasıl beni buldun deyince Palpatine takip ettiğini söyledi. Palpatine çalınan planların burada olmadığını da öğrendi. Vader Palpatine'e bunları biliyor muydun diye sorunca Palpatine hayır dedi. Ardından Palpatine yapılacak çok şey var. Planlar asilerin elinde.
Death Star'ı riske atamam. Gel beni takip et dedi. Ve çizgi roman burada bitti. Her ne kadar Vader Maul'u öldürse de bu çizgi romanda yani Legends'ta Vader'ın öldürdüğü gerçek dirilmiş bir Maul muydu yoksa Sith büyüsü tarafından yaratılan bir aldatmaca mıydı? O bilinmemektedir. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğenip kanalıma abone olarak beni desteklerseniz beni çok mutlu edersiniz. Her hafta Star Wars videoları gelmeye devam edecek, takipte kalın. Başka bir Star Wars videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.